Burada konuşmadığım için arkadan ses veriyorum. Arkadaşlar biz taşındık. Yani eskiden İstanbul'da oturuyorduk. Sonra memleketimize gittik. Memleketten de uçağa bindik. Burası cidden çok soğuk bir yer. Ve yani küçük ama o kadar da küçük bir yer değil. <laughs> Ama küçük. Ve çok soğuk. Sosyal mesafeleri de çok yok. Sosyal alan da çok yok. O yüzden biraz canım sıkılıyor evde. Ve daha eve dün taşındığımız, yani eve uçakla daha dün geldiğimiz için internet ve televizyon kurulu değil. Benim babam buraya gelmişti. Yani taşındığımız şehre gelmişti. İşte ne bileyim eşyaları falan şey yapmıştı, koydurtmuştu nakliyecilere falan işte. Televizyonu falan da. Ama maalesef yaptıramamış yani. O yüzden de o şekilde bir sıkıntı oldu. Ama olsun, bir şey olmaz. O şekilde. Zaten benim anlatacaklarımın diğerleri öbür videoda anlatılacak. Biz taşındık işte. Diyordum zaten taşınacağız diye. Sizin de tahmin etmenizi istiyorum. Çok soğuk bir yer ve küçük bir yer arkadaşlar. Şu şekilde diyeyim. Burada alışveriş merkezi yok. O yüzden sosyal yer yok diyorum ama fiyatlar ucuz. Cidden yani şehirlere göre, öbür küçük büyük şehirlere göre fiyatlar ucuz. Uygun AVM gibi yerler var zaten. O şekilde ve burada sinir krizi geçiriyorum biliyor musunuz? Şu an düştüğüm yerde. Neyse devam. İşte ve alışveriş merkezi için ya Kars'a ya da Erzurum'a gitmek zorundayız. Biz doğu tarafına geldik arkadaşlar. Ve çok soğuk o yüzden. Kars zaten orada bir tane alışveriş merkezi varmış. Orayı çok önermiyorlar. Biz biriyle tanıştık. Erzurum'a gidebilirsiniz. Orada 3-4 tane alışveriş merkezi var. Hepsi de çok güzel diyorlar. O şekilde. Yani şimdi benim burada konuşmam bitecek. Aslında birazdan bitecek. Zaten çünkü birazdan kendim konuşmaya başlayacağım. Bu sırada dışarıdan gelen hav hav sesleri yüzünden çok özür dilerim. Onlar ağlama sesi değil. Köpek sesleri ve çok gelmiyor o yüzden sesler. Çünkü sadece mikrofon sesi açık. Yani varsayılan mikrofonun sesi açık. Yoksa her şeyin sesi gelebilirdi. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Son bir şey daha girelim. Bu sırada sesim geliyorsa da 5.30'da falan uyandım da hala uykuluyum. Okey. <clears throat> Konuşmamaya devam. Bu sırada dışarıdaki köpek sesleri yüzünden özür dilerim. Yeni taşındık ve taşındığımız yerdeki... Ah! <laughs> Allah'ım ya, gözlerim doldu şu an. Düştüğüm için. İşte yeni taşındığımız yerde çok fazla köpek var. Bir bakayım. Evet, şurada yatan bir köpek var, kahverengi büyük. O şekilde. Ay, <laughs> oynamayacağım. Allah'ım sinirim bozuldu. Neyse, bu video bu kadar olsun. Bu sefer hiç konuşmadığım için üzgünüm. Yapacak bir şeyim yok. Yani niye konuşayım ki, değil mi? Videodayım. O sırada bu varmış acaba. Kaç Robux? 4400 90. Şu Fashion Famous'ta da bu yer vardı ya. Ben oraya Robux'suz bir şekilde giriyordum eskiden. Ama şimdi giremiyorum denesem bile. Bunlar bile Robux'lu. Bakalım. Aa, gelmedi. Aa, pet. Bunlar Robux'lu ama şu değil. Dur bir git bakayım. Vallahi sinirim bozuluyor. Neyse, bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bayağı da video atmadığım için özür dilerim. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Sen şimdi bir almam lazım. Şimdi size göstereyim ve öyle çıkacağım. Bakın. Aa, çok güzel. Tam beyaz bu. Neyse, bay bay.